Arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere timerların H A L sürücüsüyle birlikte nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Ancak işin uygulamadan çok temel altyapısı ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Çünkü temel bazı bilgilere sahip olmak gerekiyor. Bildiğiniz gibi timerları özellikle register yapılandırmaları üzerinden yapılandırabileceğiniz gibi S T M firmasının çıkarmış olduğu H A L sürücüsüyle de yapılandırabiliriz. Bu sürücülerle yapılandırmak nispeten daha kolay. Ancak sürücünün temel yapısını bilmekte fayda var. Eğer sürücünün temel yapısını bilirsek herhangi bir problem durumunda sürücüye kolay bir şekilde müdahale etmek, sürücüyü yapılandırmak gerekebilir. Elbette S T M CubeIDE'nin hazır konfigürasyon arayüzünü kullanarak timerları konfigüre edebiliriz. Fakat burada S T M CubeIDE'nin arka planda neler yaptığı konusunda bilgi sahibi olmak gerekiyor. Sürücülerin içerisindeki veri yapılarından, handler adını vermiş olduğumuz veri yapılarının genel tutucularından ve register'lar üzerindeki manipülasyonlardan bilgi sahibi olmamızda fayda var. Bu anlatacaklarım belki e, bu işi derinlemesine öğrenmek isteyenler için faydalı olacaktır. Yoksa günlük kullanımınızda S T M CubeIDE'nin hazır konfigürasyonlarını kolay bir şekilde yapabilirsiniz. E, bu da birçok noktada işinizi görecektir. Fakat işi biraz daha derinlemesine götürmek ve biraz daha e, bazı konularda e, el ile müdahale etmek gerektiği durumlarda sürücünün genel yapısını anlamada fayda var. Şimdi gelin hep birlikte fazla zaman kaybetmeden e, sürücümüzün genel yapısını bir tanıyalım. Şimdi diğer sürücülerde olduğu gibi timer'da yine bir handle type definition ile başlar. Burada e, timer type definition bir instance'ımız vardır ilk tanımlamasını yaparken. Dolayısıyla biz bunu ne yapıyoruz? E, tim handle type definition'ı main C dosyamızın en üstünde tanımlamasını yapıyoruz. Sonra tanımlamasını yaptıktan sonra e, bir instance belirliyoruz. Instance dediğimiz nedir? Timer bir, timer iki, timer üç, timer dört, timer beş. Elimizdeki mikrokontrollerin bize sağlamış olduğu timer'ları burada tanımlıyoruz. Sonra Bakın, burada ikinci e, veri yapımız burada devreye giriyor. İkinci veri yapımız arkadaşlar e, time based init type definition. Şurada görmüş olduğunuz gibi sürekli bunu kullanacağız. Time based init type definition. Dolayısıyla init işlemlerini burada yapacağız. Neden init işlemlerini burada yapacağız? Çünkü biz buradaki prescaler değerlerimiz, periyotlarımız, tanımlamalarımızı bununla tanımlamamız gerekiyor. Yine bir de kanal, aktif kanal tanımlamamız var. Eğer D M A kullanacaksak D M A, bu çevre birimini kilitlemeyi kullanacaksak lock ve bu çevre birimiyle ilgili genel register durumlarını okumak için de state durumundan faydalanacağız. Ancak bizim ağırlıklı olarak kullanacak olduğumuz instance ve init e, type definition'lar. Handle, timer handle type definition'ın içerisine bakacak olursak e, burası da yine bir öncekinin bir kısa tekrar olmuş oluyor. Bir instance tanımlaması yapacağız. E, daha sonra time based init type definition'la bir init yaparak dolayısıyla e, bir türetme yapıyoruz. Yapmış olduğumuz türetmenin arkasından init diyerek e, diğer bu init'e ait olan init içerisindeki e, type definition'ın tanımlamanı yapacağız. O da şudur arkadaşlar, init type definition. E, hemen init'in arkasından gelen buradaki veri yapımız prescaler, ön ölçekleme değeri. Counter modumuz aşağı ya da yukarı sayma. Periyodumuz bir periyot içerisindeki sayılacak olan toplam sayma değeri. Clock division'ı şimdilik kullanmıyoruz. Bunu birazdan şöyle açıklamasını yapayım clock division ile ilgili. Auto reload preload arkadaşlar bizim gölge kaydımız. Gölge kaydımızı da burada aktif hale getirebiliriz. Şimdi şurada e, prescaler dedik, ön ölçekleme, counter mode yukarı ya da aşağı sayma. Şimdi counter mode ile ilgili seçimleri yaparken göreceğiz. Bakın, e, sürücü içerisindeki H kütüphanesinden counter, tim counter mode değerlerinden bir tanesini kullanacağız. Counter mode için. Periyot için diyor ki bu periyot için e, sıfır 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 on altı bitlik sıfır değerinden itibaren altmış beş bin beş yüz otuz beşe kadar bir sayıyı ister e, hex formatında isterseniz e, tam sayı formatını tanımlayabilirsiniz. Clock Division, bu parametreler arkadaşlar, Clock Division zamanlayıcı saati frekansı ile dijital filtreleri tarafından kullanılan bir örnekleme saati arasındaki bölünme oranıdır. Genel olarak çok özel durumlarda bunu kullanacağız. Şu an için kullandığımız yok. Clock Division değerimiz genelde varsayılan değerimiz sıfırdır. Çünkü örnekleme frekansı e, alma işlemlerinde kullanacağımız için biz ilk başlangıçta temel düzeylerde e, herhangi bir şekilde bunu kullanmayacağız. Dolayısıyla bunu seçerken varsayılan değer genelde birdir. E, biz de yine e, timer H dosyası içerisindeki clock division'lardan en e, birinci olanı seçeceğiz. Auto reload preload arkadaşlar bu bir e, gölge register. Burada tim auto reload preload değerinden bir tanesini seçeceğiz. Ki zaten Şeyde bunu yapıyor. Ee, şimdi init type definition'ı tanımladıktan sonra bir de clock config type definition tanımlamamız gerekiyor. Bakın, yukarıdaki init type definition'ımız bizim prescaler, ön ölçekleme, yukarı doğru sayma, periyodumuzu tanımlama, clock division'ı ve auto reload, preload'u belirleme idi. Bir sonraki değerimiz ise arkadaşlar clock config type definition. Clock config type definition'da arkadaşlar neyi belirliyoruz? Bu sefer en önemlisi bizim için clock source'u belirliyoruz. Clock source. Clock source'umuz bizim nedir? Timer clock source. Timer clock source. Ee, bir diğeri clock polarity. Biz burada polarity dediğimiz kenar, e, yükselen ya da düşen kenarların polarma durumlarının seçimi. Bu da yine timer clock polarity değerlerinin biri olabilir. Ancak biz sıklıkla olarak şunu kullanıyoruz. Diğerlerinin kullanıldığı dur-, özel durumlar da var. Bunlar için tekrar tercih edilebilir. Ancak sıklıkla bunları kullanıyoruz. Ee, S T M CubeIDE'nin hazır konfigürasyon mimarisine baktığınız zaman da bunları görebilirsiniz. Clock prescaler aynı clock prescaler ölçekleme, filtre değerimiz var. Filtre değerimiz ise e, yine birden sekize, yediye, sıfırdan yediye kadar bir tanımlamada ne yapabiliyoruz? Pardon, sıfırdan on beşe kadar bir tanımlamayı da buradan yapabiliyoruz. dört bitlik bir tanımlama. Ee, sonra clock config type definition hemen arkasından master config type definition geliyor. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Master config type definition arkadaşlar iki tane tanımlamamız var. Bunlardan bir tanesi master output trigger. Biz bu bir master e, output trigger olarak kullanacak mıyız? Böyle bir tetikleyici çıkışı verecek miyiz? Eğer tetikleyici çıkışı vereceksek bunu aktif hale getiriyoruz. Şu an için bizim bu uygulamalarımızda bunu kullanmayacağız. O yüzden bunun değeri genelde disable olacak. Nasıl olacak? Tim Master Mode Selection değeri neyse e, bu değerlerden bir tanesini seçeceğiz. Aynı şekilde Master Slave Mode'da ise biz burada bunu Master Mode ya da Slave Mode gibi iki tane zamanlayıcı birbirine bağımlı olarak kullanacaksak Master ve Slave Mode tanımlamalarını yapmamız gerekiyor. Yine buradan seçecek olduğumuzda şuradaki değerlerden bir tanesini seçeceğiz. Şimdi e, biliyorsunuz timer'ları birçok farklı amaç için kullanıyoruz. Bunlardan işte P W M, Output Compare, Input Capture, Encoder gibi arayüzlerimiz var. Bu arayüzlerin de tanımlamalarını yapmamız lazım. Onlardan bir tanesi de Timer Output Compare in Type Definition. Dolayısıyla bir e, Output Compare yapacaksak şuradaki veri yapılarının tanımlamalarını yapmamız gerekiyor. Bunun için şöyle şuradan detayına bakalım. Output Compare'de arkadaşlar birincisi Output Compare modumuz var. Output Compare modda bir e, Timer Output Compare and P W M modes. Burada şu değerlerimiz hazır olarak gelecek. Biz çıkışı karşılaştırmada kullanabiliriz ya da bir P M, P W M üretmede de kullanabiliriz. Dolayısıyla buradan baktığımız zaman H dosyasının içerisinde baktığımız zaman bunları çok rahat bir şekilde görebiliriz.
Bir diğerimiz pulse. Bu pulse değeri arkadaşlar yakalama karşılaştırma kaydına yüklenecek olan darbe değerini belirtir. Bu parametre yine sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş arasında olacak olan bir değerdir. Buradaki pulse değerimiz. Çünkü Capture Compare Register'e, C C R'ye yazılan, hangi kanaldaki işlem yapıyorsak o kanalın C C R'sine yazılan bir değerdir. Output Compare Polarity, Output Compare Polarity burada çıkış polaritesini belirtir. Bu parametre Tim Output Compare Polarity değerini alabilir. Peki bunları aslında bir taraftan e, nasıl erişebileceğimizi size göstereyim. Şuradan S T M CubeIDE'mizi açarsak S T M CubeIDE içerisinde tabii bir e, timer'ın şeyine bakalım. Şuradan bir timer kütüphanesinin içerisindeki e, timer H'ın içerisine bakalım. Evet. Şurada bakacak olursak arkadaşlar timer H'ın içerisinde outline'dan bakıyoruz. Outline içerisinde biraz önce şurada belirtmiş olduğumuz örneğin output compare polarity değeriyle ilgili bilgi almak için şurayı kopyalıyorum ve şuradaki HAL tim H'ın içerisindeki değerleri bulduğumuz zaman tabii buradan X'te de olabilir. X H'ın içerisinde de olabilir. Bunlara bakmamız gerekiyor. Bir tane bir de timer X H'ımız var. Her ikisini de kullanmamız gerekiyor. Hangisinde varsa bunun içerisinde bir tanesini bulmamız gerekiyor. Peki, pardon, fazla kopyaladık. Şuraya sadece. Evet. Bakın şurada output compare polarity. Bu değerimiz neymiş? Bu değerimiz arkadaşlar polarity high ya da polarity low değeri olacak. Dolayısıyla şurada tanımlamış olduğumuz bütün e, veri yapılarındaki değişkenlerin değişkenlere karşılık gelecek olan değerlerin tanımlamaları TimH e, baş kütüphanesi içerisinde bulunmaktadır. Fast mode, bu da hızlı mod durumunu belirtir. Bu parametre de yine Tim output fast state değerinden bir tanesi olabilir. Bu da neler olabilirmiş? Bir de ona bakalım. Şuradan tekrar e, evet, bu da arkadaşlar mesela fast durumu enable ya da disable olma durumu için kullanılıyormuş. Devam edelim. Ee, yine output compare end polarity değerimiz var. Çıkışı ta, tamamlayıcı çıkış polaritesini belirtmede kullanılır. Bu parametre yine timer output compare end polarity değerlerinden bir tanesi olabilir. Yani tanımlanmış bu değerlerden bir tanesi olabilir. Bir diğeri ise output compare idle state durumu. Bu da boşta kalma durumudur.
Fakat burada tabii dikkat etmemiz gereken bir şeyler var. Bunlar ise e, output compare n polarity, output compare idle state, output compare n idle state durumları sadece timer bir ve sekizler için geçerliymiş. Timer bir ve timer sekizler için. Timer bir ve timer sekizler için. Biz genel amaçlı timerlarda e, timer iki ve timer beş arasındaki timer iki, üç, dört ve beşleri kullanıyoruz. Timer bir ve timer sekiz e, <clears throat> ileri seviye advanced timer'lar olduğu için bunların tanımlamaları biraz daha, özellikleri biraz daha farklı. Dolayısıyla biz timer ikide bunları kullanamayız. Sadece timer birde kullanmamız gerekiyor. Evet, bir de timer e, slave config type definition var. Ne demiştik biraz önce? Timer'ı ilk birden fazla timer'ları birbirlerine yine master slave olarak bağlayabiliriz. Master slave olarak bağlayacaksak e, bununla konfigürasyon yapmamız gerekir. E, burada işte yine Tim slave config type definition'da slave modumuz, input trigger'ımız, trigger polarity'miz, trigger polarity high ya da low durumları var. Trigger prescaler'ımız ve trigger filter'ımız, bunlar da tanımlanması gerekir. Bunlar da yine aynı şekilde şöyle bakacak olursak e, slave modda yine timer slave mode değerlerinden birini alır. Input trigger'da timer trigger selection değerlerinden birini alır. Trigger, trigger polarity'de timer trigger polarity değerlerinden birini alır. Yine trigger prescaler ise timer trigger prescaler değerlerinden bir tanesini alır. Filter ise yine e, dört bitlik bir tanımlama, sıfır ile on beş arasında bir değer alır. One pulse init type definition. Biliyorsunuz zamanlayıcıyı one pulse tek e, sinyal modunda da kullanabiliriz. Bunun yine aynı şekilde output compare modu, pulse modu, e, output compare n polarity, n polarity, idle state, n idle state, e, input capture polarity, input capture selection ve input capture filter e, seçeneklerini de buradan kullanabiliriz. Bunun için bunun bir detaylı e, açıklamasına şuraya bakacak olursak burada output compare one pulse tanımlaması yaparken şuradan output compare modumuz yine timer output compare and P W M modlarından bir tanesi olabilir. Çünkü tek çıkış vereceğiz. Diğerleriyle aynı tanımlama olacak. Pulse değerimiz sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş arasında bir değer olabilir. Polarity değerlerimiz high ya da low polarma değerlerini alabiliriz. Burada yine n polarity değerine girdiğim zaman itibaren n polarity değerleri arkadaşlar timer bir ve timer sekiz arasında olacak olan e, timer bir ve timer sekiz için geçerli olan timer output compare n polarity değerlerinden bir tanesi olabilir.
One Pulse da aynı şekilde idle state, n um, output compare, n idle state, input capture polarity, e, input capture selection. Yine bunlar da şurada görmüş olduğunuz gibi e, şurada timer input capture selection değerleri ve yine filtre değerlerinden bir tanesi olabilir. E, ne dedik? Bir de input capture özelliğimiz var. Timer'ın input capture özelliğini kullanmak için burada dört tane veri alanımız var. Data field. E, input capture polarity, input capture selection, hangi kenarı yakalayacağız? Input capture prescaler, input capture filter. Bu dört tanımlamayı şu şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, input capture polarity, timer input e, capture polarity değerlerinden bir tanesi olabilir. E, input selection, yine input capture selection ise timer input capture selection değerlerinden bir tanesi olabilir. Prescaler değerimiz bizim yine input capture prescaler değerlerinden bir tanesi olabilir. Bu normal prescaler değerlerinden farklıdır. Input capture filter ise yine dört bitlik sıfır ile on beş arasında bir değer tanımlaması yapılabilir. Gelelim encoder init type definition'a. Encoder init type definition arkadaşlar yine encoder mode, input capture bir polarity, input capture bir selection, input capture bir prescaler, input capture bir filter değerlerimiz var. Burada encoder ile ilgili bir tanımlama yaparken biliyorsunuz ki birden fazla giriş ve birden fazla çıkışlarda bunlar kullanılır. Dolayısıyla burası encoder'ımızın A girişi ya da A çıkışı için, burası da encoder'ımızın B girişi ya da B çıkışı için tanımlanmış bir değerdir. Aslında ikisi de birbirinin aynısı şeklindedir. Yine bakacak olursak burada e, yine encoder modumuzun içerisinde timer encoder mod değerlerimiz var. Burada e, timer input e, bir, timer input iki, bunlardan modlardan bir tanesini seçmemiz gerekiyor veya her ikisi de olabilir. Birazdan göreceğiz. Input capture bir polarity. Burada polarity değerlerimiz falling ya da rising olabilir. Input capture selection değerlerimiz, e, prescaler değerlerimiz ve filtre değerlerimiz yine bu e, seçimlerden biri olabilir. Encoder init type definition'da devam edecek olursak iki numaralı giriş için de aynı tanımlamaları yapabiliriz. Şimdi gelelim timer'lar. Biraz önceki yapmış olduğumuz tanımlamalar timer'ların e, temel tutucularını, yani işlemlerin tutucuları ve bu tutuculara ait, yani handler'ları ve bu handler'lara ait veri yapılarımızı ve veri yapılarımızın değerlerini, yani elemanları ile bu elemanların alacak oldukları değerlerin tanımlamalarını verdi. Şimdi timer'larla ilgili neler yapabiliriz? Bir kere e, öncelikli olarak her şeyden önce bir time based initialization yapmamız gerekiyor. Yani time based çalışması lazım. Internal bir timer kullanacağız. Internal bir e, sinyal kullanacağız ya da external bir sinyal kullanacağız. Bunu tanımlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bir time based initialization yapabiliriz.
Burada time based start, time based start interruption, bunları, şu ikisini kullanacağız birazdan. İlk örneğimiz bunlar olacak. Sonra output compare, burada çıkışı karşılaştırabiliriz veyahut çıkışta bir P W M üretebiliriz. Burada P W M initialization ya da output compare initialization işlemini birinci olarak gerçekleştirilmesi. Sonra kalan kanal konfigürasyonlarının yapılması, P W M'lerin ya da start verilmesi. Bu işlemi interrupt üzerinden yapmak veya bu işlemi D M A üzerinden yapmak gibi seçenekleri bize ne yapıyor? Sunuyor. Aynı şekilde output compare P W M birbirine arkası, arkasını arkasını verirken diğer tarafında capture initialization var. Capture initialization ise yine channel configuration, start, start interruption ve start D M A özelliklerini kullanarak, dikkat ettiğiniz gibi diğer çevre birimlerinde olduğu gibi bu çevre birimlerinde polling modda, yani blocking modda ve non-blocking modda dediğimiz özellikler var. Bunlar e, polling mod, biz buna blocking mod diyoruz. Non, e, non-blocking modlar, interrupt ve D M A modlarımız var. Bunların içerideki fonksiyonları da ayrı ayrıdır. Birazdan bunları da göreceğiz. One pulse modumuz var. Sadece belli bir periyoda göre tek bir çıkış veren modumuz var. Bu modumuz içinde yine bir one pulse initialization, channel configuration ve start değerlerimiz var. Burada herhangi bir one pulse'da bir kesme ya da D M A tanımlaması yapmıyoruz. Zaten belli bir periyot içerisinde tek bir sinyal gönderiyoruz. Bu sebeple herhangi bir tanımlama yapmıyoruz. Encoder interface'imiz var. Encoder interface'i yine tanımlarken interface initialization yapıyoruz. Başlangıcı tanımlıyoruz. Yine encoder'ı encoder'ı tanımlıyoruz. Kesme üzerinden yönetebiliyoruz ya da D M A üzerinden tanımlama yapabiliyoruz. Bunun dışında bir de Communication Event Configuration var. Burada tanımlama olarak bir iletişim e, kesme ve D M A yönetimi var. Yine Output Compare Reference Clear Configuration var ve External Clock Configuration var. External Clock Configuration harici bir saat kaynağının e, zamanlayıcımızı beslemesi durumunda yapılacak olan konfigürasyonu tanımlar. Devam edelim. E, ne dedik? Bakın, diğer çevre birimlerinde olduğu gibi zamanlayıcıda da şurada seçmiş olduğumuz altı temel işlev var. Bu altı temel işlev time base, input capture, output compare, P W M generation, one pulse mode, encoder mode. Bunlar için de aynı şekilde HAL Tim base M S P init dediğimiz microcontroller specific initialization işlem var. Yani özellikle channel'ların e, pinout konfigürasyonlarının yapılmış olduğu işlemdir bu. Yine e, input capture için ayrı, output compare için ayrı, P W M için ayrı, one pulse için ayrı ve encoder için ayrı. Bunlar için hepsinin için ayrı ayrı M S P init tanımlamalar var. Biz de bunu yaparken zaten bir kanal, bir timer'da e, o kanala hangi konfigürasyonu yapacaksak o konfigürasyona ait e, o kanalın microcontroller spesifik tanımlamasını da yapmamız gerekiyor.
Şimdi gelelim time based fonksiyonlarına. Birazdan time based fonksiyonlarını kullanacağız. Time based fonksiyonlarını kullanırken aslında zaman tabanlı işlemlerdir. Bu ve her şeyden önce bunu bir bir fonksiyonla yapmış olduğumuz konfigürasyonu başlatacağız. İstediğimiz zaman bu konfigürasyonu geri alabiliriz. M S P init ile microcontroller specific sadece seçmiş olduğumuz o microcontroller'a özel e, kanal ve pinout konfigürasyonlarının yapıldığı işlem. Bunları geri almak için yine bu fonksiyonu kullanabiliriz. Yine e, polling modda, sorgulama modunda e, bu işlemi yapacaksak time based start kullanıyoruz. Time based start dediğimiz zaman timer devreye girmiş oluyor. Veyahut kesme modunda kullanacaksak ve kesmelerin event update'lerindeki değerleri alacaksak, event update değerlerini alacaksak o zaman da e, time based start modunu ne yapıyoruz? E, time based start interrupt modunu kullanıyoruz. Bunu da kullanacağız aşama aşama. Bir de ihtiyaç duyulursa D M A modunda da kullanılabilir. Böylece her bir zamanlayıcı fonksiyonunun kullanacak olduğumuz, yani zamanlayıcının işlevini yerine getirirken ki kullanacak olduğumuz fonksiyonları burada verdi. Bir işlev her zaman için initle başlar, deinit'le sonlandırılır, M S P initle kanal ve pinout konfigürasyonları yapılır. Sorgulama modunda çalışacaksak start, interrupt modunda çalışacaksak start interrupt, D M A modunda çalışacaksak aynı şekilde start D M A'yı kullanabiliriz. Bakın burada e, tabii doküman olarak ben hazırlamıştım ama e, yine aynı şeyi söylüyorum. Bakın, input capture için init, deinit, M S P init, input capture start, input capture start interrupt, aynılarının stopları da var, söylemiyorum ama yine input capture start D M A şeklinde her bir fonksiyonun tanımlamalarını ve kullanacak olan fonksiyonların tanımlamalarını burada görüyoruz. Output compare için aynı şey geçerli. Output compare, init, deinit, M S P init. Bakın şurada bütün hepsini output compare için yapıyoruz. Start, direkt output compare start ediyoruz. Kesme modunda ve D M A modunda kullanıyoruz. P W M generation için de aynı şey geçerli. P W M generation'da init, deinit, M S P init, start, stop, interrupt start, interrupt stop, D M A start, D M A stop değerlerinin burada olduğunu görebiliriz. One pulse mode aynı şekilde one pulse init, deinit, M S P init, M S P deinit. Burada one pulse'da D M A yok fakat kesme olarak bunu kullanılabilir. Çünkü standart bir event update kesmesinin kullanıldığı için e, burada kesme kullanılabilir one pulse'da. Encoder'a gelelim. Encoder da aynı şekilde arkadaşlar. Encoder init ile yapmış olduğumuz konfigürasyonları başlatıyoruz. Sonra bakın burada sconfig değerini alıyormuş. Burası sconfig değerini alıyor. Aslında öbürleri de aynı. Burada şey yapmadık ama. Ee, yine M S P init, M S P deinit, encoder start, encoder stop, start interrupt, stop interrupt, start D M A, stop D M A bütün değerlerini burada ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ee, bu şöyle bir özetleyecek olursak time based işlemler, input capture, output compare, P W M generation, one pulse mode ve encoder modlarını kullanıyoruz.
Evet, callback fonksiyonlarına bakalım. Bunlar bizim için önemli. Neden bunlar bizim için önemli? Çünkü bu fonksiyonları çağıracağız. Ee, bir kere periyodumuzun tamamlanması ile ilgili period elapsed callback, yani periyot tamamlandığı bir e, fonksiyonumuz var. Daha doğrusu bir callback fonksiyonumuz var. Bu callback fonksiyonu biliyorsunuz, bunların hepsi tamamen bir weak fonksiyon. Bu weak fonksiyonlarını TimH kütüphanesi içerisinden alıp kendi projemizin içerisine yerleştirebiliriz. Ee, aynı şekilde period elapsed half complete callback, yani periyotun yarısı tamamlandı. Output compare delay elapsed callback, ee, çıkış karşılaştırmadaki e, gecikme tamamlandı. Giriş karşılaştırma yine giriş karşılaştırma e, yapıldı. Giriş karşılaştırmanın yarısı yapıldı. P W M pulse tamamlandı. P W M pulse'ın yarısı tamamlandı. Yine bir trigger, e, bu trigger'ları niçin kullanıyoruz? Yine e, external tanımlamalar için ya da master ve slave out, master ve slave config tanımlamalarını bunları kullanıyoruz ve yine standart, standart olarak bir error callback fonksiyonumuz var. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızı arkadaşlar, timer'ı genel olarak bir tanıdık. Timer'ı genel olarak bir tanıdık. Ee, ve biraz hızlı da olsa hangi type definition'ları ve handle type definition tanımlamaları var, onları gördük. Neler işlemleri yapabileceğimizi gördük. Şimdi gelin hep birlikte ilk uygulamamıza geçelim. İlk uygulamamız e, time based e, time based interrupt ya da time based e, işlemleri diyebiliriz.